Selamun aleyküm.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Anam nasılsın?
Maşallah, maşallah, maşallah.
Allah senden razı olsun. İyisin değil mi?
Çılgın, Çılgın başkanım, çılgın
Maşallah iyi gördüm seni. Gitti mi?
Çılgın neno.
Maşallah anamı çok sağlıklı gördüm ya.
Baba, haber başlığını çılgın neno olarak yapabilirsin baba.
O zaman şeyi tak.
Çek bak bu
Ya Nene harikasın sen.
Pastasını getirelim mi? Koyalım mı?
Getir kurban diye.
Çekim video yapıyor da ben normal fotoğraf
Sana Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim.
Vano Cumhurbaşkanı ya tori selam keno. Cumhurbaşkanı vano tori selam keno.
Selam, aleyküm selam.
İl başkanımızın selamını getirdim.
Ya. Ama asit şeyler hiç yasak yani, öyle şeyler yasak, midesine zarar.
Şekerli yemesine
Şekerli yiyor.
Ez biray ci 104 de merd, nêweş nêbi.
Ve 116 yaşında abisi öldü. Hiçbir hastalıktan ölmedi. Yavaşça haliyle öldü.
Selamünaleyküm. Nasılsın teyzem? Öpeyim dur. <laughs> Yaşlı olunca korkuyorum şeyden.
Tabii tabii.
O korkmuyor.
Korkmuyor mu?
Maşallah.
Doğum günün kutlu olsun.
Axe vana doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Kaç yaşında
Neno diyebilirsiniz. Biz hep Neno diyoruz.
Neno, Neno, Neno.
Ha, Neno, Neno doğum günün kutlu olsun.
Kızıl kutlu olsun.
Sağ ol.
<laughs> Ne güzel maşallah, kaç yaşında?
İşte 100'ü geçti ya, 109 falan. He?
Maşallah, maşallah.
Evet.
Evet. Bugün buraya toplanmamıza vesile olan bu güzel Neno teyzemiz. Bir tarihe tanıklık eden, şu anda 109. yaş gününü kutladığımız Neno teyzemiz Tayyip Erdoğan'ı çok sevdiğini bildirdi. Bizler de onun bu sevgisini ve bize olan sevdasını, Cumhurbaşkanımıza olan sevdasını duyduk. Hemen koştuk geldik. Neno teyzenin bugün doğum günüymüş ve doğum gününü birlikte kutlamak istedik ve ilk defa doğum günü kutluyor Neno teyzem. Bizler de ona şahitlik ediyoruz. Çünkü bir tarihe şahitlik etmiş, yılların tabiri caizse eskitemediği Neno teyzemizin burada hep birlikte Kadın Kolları İlçe Başkanım, Konyaaltı İlçe Başkanımla, işte yönetimimle birlikte ziyarete geldik. Neno teyzemizin doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun Neno teyzem. Neno teyzem, doğum günün kutlu olsun.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olasın.
Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdik sana.
Selam. O selam selam.
Aleyküm selam. İl başkanımızın selamını getirdik sana.
Aleyküm selam.
Allah Allah razı olsun.
Aleyküm.
Evet Neno teyzem, üfle bakalım.
Üfle bakalım.
Üfle nene. Ah püfke. Ah ninem püfke.
Üfle.
Püfke ahi. Ninem püfke.
Oo maşallah.
İyi ki doğdun Neno. İyi ki doğdun Neno.
Doğum günün kutlu olsun Neno. Allah sana sağlık sıhhat versin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Senden de, senden de, senden de. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol.
Emanet olsun.
Kendine iyi bak. Biz müsaade istiyoruz.
Allah. Allah. Kurban Allah.
Allah razı olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Doğum günün kutlu olsun. Allah sana hayırlı ömürler nasip etsin.
Ay İbrahim'e.
Allah'a ısmarladık.
Emanet Allah.
Sen de Allah'a emanet ol. Allah razı olsun.